Merhaba. Zihinsel anlamda çok yoğun, dolu dolu bir gün. Zihinsel çalışmalar yapıyoruz. Belki de bazı projelerimiz var. Eğitim süreçlerimiz yoğun. Birileriyle toplantılar, görüşmeler, iletişimler halinde olabiliriz. Konu aslında maddi manevi kaynaklarımızı bollaştırıp zenginleştirmek. Bunu belki bir takım bilgileri derinlemesine öğrenmek yoluyla ya da belki de bir takım yatırımlar yoluyla yapmaya çalışıyoruz. Onların planlarını yapıyoruz. Veyahut da belki de işte gezmeler, tozmalar, o anlamda keşiflerin planlarını yapıyoruz. Ancak yutabileceğimizden büyük lokmayı ısırma gibi bir meyilimiz var. Biraz riskli hareketler, maceracı yaklaşımlar, yapabileceğimizden fazlasına heveslenmeler söz konusu. Bilgileri öğreneceğim, oralarda derinleşeceğim derken aslında konudan konuya atlayıp dağılıp gidebiliriz. Öte yandan zihinsel baskı ve engellenme hisleriyle de boğuşuyoruz. Belki görev ve sorumluluklar, belki de bir takım dışsal sebepler nedeniyle. Ama bu açıların harekete geçiren bir yanı da var. Bizi işte o kaynaklarımızı bollaştırıp zenginleştirme yönünde düşünmeye ve planlar yapmaya da itiyor. Umarım güzelliklerini yaşarız. Sevgiler.